Neye gücün yeter, neyin sırrı sende? Bir alıp bir verdin ya sonrası nerede? Etin yenmez, boyun posun kalsın sende. Ekip biçtiğin bağın hani, bostan nerede? Ne çok aklın var, tek başına mı doğdun? Dil damak kurumuş, sütü nereden buldun? Mana yok, gürültü çok, ağlayıp durdun. Naz edip geçtiğin anan hani, baban nerede? On beşinde ata binsen gemi tutman, yirmisine gelmeden yere inmen, el bilir, alem bilir, bir tek sen bilmen, sır verip açtığın sözün hani, tutan nerede? Şimdi dal gibisin, dere depe düz gelir. Zemher ayına buzu kırsan yaz gelir. İşin çok, yürüsen yüzümüze toz gelir. Ter döküp saçtığın ekin hani, saman nerede? Kürşadım, akıl gitmiş uzağa, bul da getir. Nerede olursan ol yüzünü hakka çevir. Ömür dediğin ne ki ecel cana gelir. Bir tek el açtığın onun kerim vecihinden başka baki hani kalan nerede?